Hatice annemiz, Peygamber Efendimiz onunla evlenince Hazreti Peygamber'in yaşı 25'ti. Hazreti Hatice annemizin yaşı 40'tı. Peygamber Efendimiz Hazreti Hatice hayatta iken hiç evlenmedi. Sadece Hazreti Hatice vardı. Bütün çocukları ondan doğmuş. Kasım ilk önce doğdu. Ebel Kasım Peygamber Efendimizin künyesi. Sonra Zeynep, sonra Rukayye, sonra Fatıma, sonra Ümmü Gülsüm. Bunlar hepsi nübüvvetten önce doğdular. Sonra İslam'da Abdullah isminde, Tayyip, Tahir isminde çocukları oldu. Bir çocuk Abdullah, ona hem Tayyip hem Tahir de ismi söyleniliyordu. Hazreti Peygamber'in iki oğlu İbrahim bir rivayete göre 11 aylıkken, 7 aylıkken, o Abdullah da daha küçücükken vefat etmiştir. Hazreti Peygamber'in bütün çocukları ondan önce vefat ediyor, Fatıma hariç. Fatıma nasıl bir kadındı? Yürürken arkadan baktığında Hazreti Peygamber yürüyor sanki. Velilerin anası. Hazreti Peygamber Fatıma yönelip gelince ayağa kalkıyordu. Ellerini açıyordu. Babasının annesi Ummu Ebiha diyordu. Ona yerini veriyordu. Hazreti Fatıma'ya yerini veriyordu. Bütün çocukları vefat etmişti. Allah Resulü vefatı esnasında Fatıma'yı yanına çağırdı. Bir şey söyledi. Fatıma hüngür hüngür ağlamaya başladı. Bir daha başına eğdirdi, kulağına bir şey daha söyledi. Bu sefer Fatıma tebessüm etti, gülmeye başladı. Vefat ettikten sonra sordular. O da Hazreti Peygamber'in vefatına dayanmadı. Ondan sonra 6 ay sonra vefat etti. Bir şiir söylüyor Peygamber Efendimiz vefat ettikten sonra. Subbet aleyye mesaibun lev enneha subbet alel eyami sırnel eyamu leyaliye maza ala men şemme turbete Ahmeda en la yeşümme tule zamani gavaliye. Öyle musibetler başıma geldi ki eğer o musibetler gündüzlerin başına gelseydi gündüzler gece olacaktı. Allahu Ekber. Peygamber Efendimizin vefatından daha büyük bir musibet var mı? Gidin peygamberin kabrini bir kere koklayın, ömrünüz boyunca bir daha koku koklamayın diyordu. 6 ay sonra vefat etti. Dayanamadı. Ciğerleri paramparça oldu. Ama nasıl bir kadındı Fatıma biliyor musunuz? Ali beni yıkasın dedi. Vücudumu kimse görmesin. Beni kefeni içine de koyduğunuz zaman ne olur? Vasiyetimdir. Beni gece gömün dedi. Kimse kefeni içinde de beni gömmesin. Beni görmesin.
O Fatıma evlenirken ondan bahsetmişken bunu da söyleyeyim. Hatice'nin kızı o da öyle olacak. Mehri neydi? Mehr misli neydi bilir misiniz? Fatıma. Hazreti Peygamber onların nikahını kılıyor. Ali orada, Fatıma orada, şahitler huzurunda Peygamber Efendimiz Fatıma'nın nikahını kıyıyor Ali ile. Ali dedi ki Fatıma kızım Ali'den ne istiyorsun? İste dedi. Şimdikiler ne istiyor? İşte 4+4 koltuk, renk, perde merde hepsi birbirine olacak. Bu kadar altın, bu kadar şey. Kafayı yemişler ya bunlar. Allah ıslah etsin inşallah. Adamı borç bataklığına batırıyor, sonra yanına gidiyor huzur arıyor ya. Bu adam da onu boğuyor artık. Nasıl olacak yani? Söyle kızım Ali burada, iste ne istiyorsan iste. Altın mı istiyorsan, gümüş mü istiyorsan, ne istiyorsun dedi. Hazreti Fatıma velilerin anası, Muhammed'in kızı sallallahu aleyhi ve sellem, baba diyor ben bir şey isteyeceğim. Benim mehrimi bir dua yap dedi. Ben bir dua isteyeceğim. O duama amin de, o dua da benim mehrim olsun diyor. Ne istiyorsun kızım söyle. Ya Rabbi ben dua edeceğim. Sen amin de duamı tekrarla ve amin de. Benim mehrim şudur ey baba dedi. Ya Rabbi, herkes elini kaldırdı. Ya Rabbi benim Ali ile evlenmemin mehri şu olsun. Allah'ım ümmeti Muhammed'den ne kadar bir günahkar varsa, cehenneme gidecek ne kadar ümmeti Muhammed'den biri varsa, ne kadar bir mümin bir Müslüman varsa onları cehennem azadından, ateşinden azad eyle, onları cehennemden halas eyle. Bu da benim mehrim olsun. Allah Resulü amin. Şu kadına bakar mısın? Hazreti Fatıma. Bugün mehir ne istiyorlar? Sonra kulağına bir şey söylemişti. İlk seferde niye güldün? Niye ağladın? Hazreti Peygamber ilk seferde Fatıma'nın kulağına demişti, ben öleceğim dedi artık. Fatıma ağladı. İkinci sefer niye güldün? Bana dedi ki benim evlat neslimden ilk sen arkanda geleceksin. Sen ölüp geleceksin. O sefer de gülmüştü Hazreti Fatıma babasına kavuşacak diye kardeşlerim.